Can çekişir mısralarım avare cümlelerimde. Nefesi kesilmiş avazımın, kelimelerim suskun. Dili tutsak haylazlıklarımın. Bir elimde geceden kalma hülyam, diğerinde düş kırıklıklarım. Kargaların gülüşünde solar aymazlıklarım. Neresinden tutsam yaralarımı saçılır çepeçevre hazana. Darmadağın umutlarda acılı bir sus payı dokunur boğazıma. Kızarır sancılarımın gülleri burkulan dudağımda. Papatyanın son çığlığıdır gülüşüm. Gözden sapmış yağmuru akıtırken yanaktan. Budanmış kelimeleri şiirlerimin, zor tutunur dizelerim kırılan budağına. Takmış temasına ölüm sancısı, vurur amansız sol yanıma. İki ara bir derede yarım kalmış öyküm, söylenmemiş türküm, sallanır ker ağacında. Cana dermanım, şiirli fermanım. Her yanım yaralı, öbür yanımda rotası şaşmış, taciri kayıp, yüreği kırık bir umut sandalı. Boğuşurken azgın dalgalarla bilmem ki, bilmem ki hangi limana sığınmalı. Bilmem ki. Şiir Suna Türkmen Güngör. Seslendiren Sernil Destina.